Herooooo, selam ve merhabalar. Ben Doğa. Bugün beraber dudak ürünleri koleksiyonumu temizleyeceğiz. Yani rujlar, dudak kalemleri, glosslar vesaire vesaire. Aynı zamanda bu temizlik videoları benim için her zaman takma tırnak takma sebebidir. Başlamadan önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Kaç taneler saymadım ama gerçekten benim için çok fazlalar. Yani öyle çok fazla ruj tazeleyen bir insan da değilim. En azından bir kısmından bugünlük kurtulmak istiyorum. Çok fazla kullanmadıklarımı koleksiyonumdan çıkarmak istiyorum ki gerçekten kullanmak istediklerim kalsın. Başarılı olur muyum bu konuda çok emin değilim. Çünkü gerçekten koleksiyonum arasında böyle hiç sevmiyorum, yapısından hoşlanmıyorum dediğim çok fazla dudak ürünü yok. O zaman dudak kalemleriyle başlayalım. Dudak kalemleriyle ilgili şöyle bir şey fark ettim. Benim koleksiyonumdaki dudak kalemleri sayı olarak olmasa bile renk çeşitliliği açısından bana az geliyor. Çünkü istediğim rengi ya da bana gerekli olan işte bir ruju sürdüğümde bana lazım olacak rengi bulmakta zorlanıyorum. O yüzden şimdiden söyleyeyim, çok fazla dudak kalemi elimden çıkaracağımı zannetmiyorum. Hepsini tek tek swatchlamayacağım. Çünkü zaten videolarda gördüğünüz çok sıkıcı ve uzun bir video olur diye tahmin ediyorum eğer hepsini tek tek swatchlarsam. Öncelikle henüz denemediğim Beauty Girl markasının bu suya dayanıklı dudak kalemi var. Bendeki rengi Warm Latte. Bunu bir videoda beraber deneyeceğiz. Şimdilik elimde kalmaya devam ediyor. Bu arada inanılmaz güzel swatchlandı. Hiç böyle bu kadar yumuşak olmasını beklemiyordum. Gerçekten çok hoş. Emily'nin 203 numarası tabii ki kalacak. Bu galiba benim üçüncü. Hiçbir yere gitmiyor. NYX'in Suede matlarından böyle bir mor renkli dudak kalemim var. Herhalde bir önceki temizlikten bu yana sadece bir kez kullandım. Bilmiyorum, senede bir kez kullanmak için tutmalı mıyım elimde? Ama başka da mor yok. Yani bunu ben şimdi elimden çıkarırım. Derim ki keşke mor bir dudak kalemim olsaydı. Neyse, şimdilik bu da kalmaya devam ediyor. Make Up Forever'ın kırmızısı, Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk'u, Emily'nin 205-206 numaraları, Urban Decay'in 24/7 Glide On Pencil isimli serisi, Huda Beauty'nin lip konturlarından Heartbreaker rengi ve A101'den aldığım, galiba A101'den aldığım Golden Rose'un bu her tarafındaki kabı kırılmış çıkmış ama kendisi şahane olan dudak kalemi. Bunların hepsi benim koleksiyonumda kesinlikle kalacak. Onları bir kenara ayırıyorum. Yakın zamanda Rival Loves Me markasının dudak kalemlerinden Plum Wine isimli olanı denedim ve gerçekten hiç beğenmedim. Çok kötü dağılıyor. Hiç homojen durmuyor. Bu kesinlikle benim koleksiyonumdan gidiyor. Aynı koleksiyonda başka renkleri de var bende ki bunların içerisinde 10 numaralı Rosewood olan benim en sevdiğim dudak kalemlerimden bir tanesi. Buradan şunu anlıyoruz ki Rival Loves Me'nin bu dudak kalemi serisinin renklerinin performansları birbiriyle aynı değil. Neyse, bütün hepsini deneyerek hangileri güzel bulacağız. İki tane daha var. Bunları henüz paketini açmadım bile. Dolayısıyla koleksiyonda kalmaya devam ediyorlar. MAC'in yüzyıllar önce aldığım iki tane dudak kalemi var. Birisi kırmızı, birisi bordo.
Bunlar da kalıyor. Make Up For Ever'ın Artist Color Pencil serisinden çok açık renkli bir dudak kalemim var. Aslında çok fazla kullanmıyorum ama kalıyor. Revolution'un şoförü kalıyor ve Lovely'nin Perfect Line'ı. Bunun da gene kapağı kırıldı, bir şeyler oldu falan filan. Ama kendisini çok seviyorum, o yüzden kalmaya devam ediyor. Evet, tam tahmin ettiğim gibi dudak kalemlerinde aşırı başarılı bir temizlik yaptım. Sadece bir tane ayırdım. Geçiyoruz dudak balmlarına. Dudak balmları herhalde benim en çok kullandığım ve kesinlikle bitirdiğim, tek bitirdiğim dudak ürünü olabilir. Burada 3 tane dudak balmı var. Bunlardan bir tanesi Flormar'ın Watermelon Lip Balm'ı. Gerçekten çok fazla renk veren ama benim kullanmayı çok sevdiğim, çok da güzel nemlendiren bir ürün. Bu kalmaya devam ediyor. Tabii ki Nivea'nın Böğürtlen Lip Balm'ı var ve kalmaya devam ediyor. Bir de Essence'ın yakın zamanda denediğimiz Bloom and Bright isimli koleksiyonundan çıkan bu benim aslında çok daha fazla renk vereceğini düşündüğüm ama %100 balm olan dudak ürünü var. Böyle turuncu, hafif bir turunculuk veriyor ama çok az renk veriyor. Gene de nemlendirmesi fena değil. Bu da elimde kalmaya devam ediyor. Ve geliyoruz son zamanların en popüler dudak ürünü kategorisine. Bence öyle. Benim de gerçekten çok sevdiğim bir kategori. Dudak yağları. Fakat dudak yağları ile ilgili anladığım bir şey var ki gerçekten güzelini bulmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi NYX'in Fat Oil isimli son zamanlarda çok popüler olmuş bu dudak ürünü. Aynı zamanda W7'ın Thick Drip diye bir ürünü vardı. Onun muadili olarak çıkarılmış. O şu anda yanımda yok, galiba çantamda kaldı ama ikisini de çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum. İkisi de koleksiyonumda kalmaya devam ediyor. Bir de çok yakın zamanda beraber denediğimiz W7'ın Hot Shot isimli bu cayır cayır yakan dudak yağı var. Ben gerçekten çok beğendim. Evet, çok fazla yakıyor ama duruşu çok güzel. Bence bakılabilir. Relove by Revolution'ın Euphoric koleksiyonundan çıkan bir dudak yağı vardı. Gerçekten çok başarılı bir dudak yağı. Bu kesinlikle koleksiyonumda kalmaya devam ediyor. Gene aynı formda bir de Lovely'nin bir koleksiyonundan çıkan dudak yağı var. Bu da fena değil. Bu da kalıyor. Gene aynı formda Beaulis'in Brighted isimli bir dudak yağı var. Bu çok kötü. Resmen dudakları kurutuyor. Hiç kalıcı değil. Bu kesinlikle koleksiyonumdan gidiyor. Golden Rose'un BİM'de satılan böyle ananaslı bir dudak yağını almıştım. Gerçekten kokusu da çok güzel. Kalıcılığı da fena değil. Nem vermesi de iyi. Bu kalıyor. I Heart Revolution'ın bu Honey isimli dudak yağını henüz denemedim. Paketini bile açmadım. Bu da kalmaya devam ediyor. Ve geliyoruz glosslara. Bir koleksiyon ürünüyle başlayalım. Essence'ın Hugs and Teddies koleksiyonundan çıkan bu kahverengi şahane gloss artık satışta değil ama kalmaya devam ediyor. Golden Rose'un bu Nude Look, galiba Nude Look'tu. O seriden gloss'u. Bu da kesinlikle kalıyor. Gene Golden Rose'un Prestige gloss'u. Bunların hepsi kalmaya devam ediyorlar. Lovely'nin Summer Nude gloss'larından iki tane var bende. 2 ve 3 numarası. Bunlar aslında aynı seriden gibi görünüyorlar ama yapıları çok çok farklı. 3 numarayı henüz denemedik. Gene beraber deneriz. İkisi de kalmaya devam ediyor. Beaulis'in Glossitlerinden kakao rengi ve Lovely'nin son çıkan koleksiyonundan Juicy Lips. Bunların ikisi de kalıyorlar. Technic'in bu gloss up'larından bu kahverengi, aslında ben bunu sevmedim. Yapısından hiç hoşlanmadım ama şu Glossit'le falan karşılaştırmak istiyorum. Birazcık daha kalabilir koleksiyonumda, bir sakıncası yok. Revolution'ın Fortnite koleksiyonundan çıkan Supply Llama gloss'u. Bir de gene Revolution'ın Hydra Bomb glossları. Bu iki tombik gloss'un ikisini de çok seviyorum. İkisi de kalmaya devam ediyorlar. Rival de Loop markasının Dewy Volume Lips isimli bu gloss'u. Gerçekten çok tatlı bir renk. Duruşu da çok güzel. Kalıcılığı hiç fena değil. Hafif nem veriyor ve kokusu şahane. Kalmaya devam ediyor. Lovely'nin gene aynı son çıkan serisinden böyle bir Lip Pinch isimli turuncumsu bir lip gloss. Bu da eh bir ürün ama kalmaya devam ediyor. Beaulis'in Plumpit'lerinden 534 Rose rengi. Beaulis'in bu Plumpit glosslarından aslında çok hoşlanmıyorum ama bu gerçekten güzel bir renk ve hani elimde bir tane olsun diye düşünerek şimdilik elimde tutmaya devam ediyorum. Bu Huda Beauty'nin Shameless isimli gloss'u zaten bitmek üzere. Bitireyim çıksın. Rila by Revolution'ın Baby Gloss'larından Sugar rengi. Bunun yapısından çok fazla hoşlanmıyorum ama rengi çok güzel olduğu için kalmaya devam ediyor. Beaulis'in son çıkan Festival Fun koleksiyonundan bir gloss seti almıştım ben. 24, 25 ve 26 numaralı glossların olduğu içerisinde. Gerçekten bunların yapısına bayıldım. İnanılmaz hafif yapılılar, hiç yapış yapış değiller. Gayet güzel duruyorlar. Çok kalıcı değiller ama o kadar olur yani. Üçü de kalmaya devam ediyor. Wet n Wild'ın lip glosslarından Snuggle Sesh isimli olan bu gloss da yani öyle çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Ama gayet güzel, çok fazla yapış yapış değil. Kalıcılığı hiç fena değil. En azından elimde bir Wet n Wild gloss olsun diye düşünerek bunu da elimde tutmaya devam ediyorum. <laughs> Beaulis'in Lights On koleksiyonundan çıkan Orchid isimli gloss. Gerçekten bahsederek zamanımı harcamak bile istemiyorum. Çok kötü bir gloss. Direkt olarak koleksiyonumdan gidiyor. Allah'tan Beaulis'in güzel glossları da var. Mesela bu Glossy serisini ben çok seviyorum. Bu da kalmaya devam ediyor. En sevdiğim glosslarımdan bir tanesi Essence'in 101 Milky Way isimli gloss'u. Bulduğunuz yerde kapın derim. Gerçekten çok başarılı. Gene çok sevdiğim bir gloss. Note'un bu Flawless Lip Gloss'ları. Bendeki rengi Delicate Pink. Her rengi çok güzel görünüyor. Çok başarılılar. Bu da kalmaya devam ediyor. Bir de Essence'in Juicy Bomb'larından 101 Lovely Lychee rengi vardı. Bunu da gerçekten çok severek kullanıyorum. Bu da koleksiyonda kalmaya devam ediyor. Bir tane de şöyle bir ürünüm var. Rival Loves Me markasının Stay Forever'ı. Yani bu gloss mu bilmiyorum ama bir tarafı şöyle liquid matte ruj gibimsi. Öbür tarafında da üzerine sürebileceğiniz gloss ama vazelini andıran şeffaf bir ürün var. Bunu üst üste uyguladığınız zaman gayet gloss gibi duruyor. Gerçekten çok başarılı, hakikaten çok kalıcı bir ürün. Bu da koleksiyonumda kalmaya devam ediyor. Evet, gelelim kalanlar işte liquid matte rujlar, bullet rujlar falan filan. Bu arada bunu hangi kategoriye sokacağımı bilmiyorum. Technic'in Dream Tint isimli böyle güzel bir dudak lekesi diyebileceğimiz bir ürünü var bende. Rengi gerçekten çok güzel. Çok sevdiğim bir turuncu fakat o kadar kötü kokuyor ki resmen ağzımın içine giriyor o koku ve çok rahatsız ediyor beni. O yüzden koleksiyonumdan çıkarıyorum. Evet, likit mat rujlarla devam ediyoruz. Kiko'nun Asian Touch isimli dünyanın en eski koleksiyonlarından bir tanesinden çıkan bu kırmızı likit mat ruj. Herhalde neden elimden çıkaramadığımı swatch'ı size anlatabiliyordur. İnanılmaz güzel bir kırmızı ve kalmaya devam ediyor.
Kat Von D'nin bende gene bunlar da çok eskiler. Böyle çok eskiden aldığım bir likit mat ruj seti vardı. Oradan birkaç tane likit mat ruj, 4 tane tam olarak çok koyu renklerde çok fazla kullanamadığım likit mat rujları var ama yapıları gerçekten çok güzel. Bunlar da şimdilik kalmaya devam ediyorlar. En sevdiğim likit mat ruj serilerinden bir tanesi pastelinkiler. Tabii ki 37-38 benim favori renklerim. Aynı zamanda bu minileri almıştım. Ben de 29, gene 37 ve 20 numaraları var. Bütün hepsi kalmaya devam ediyor. Beaulis'in Zip It serisinden iki tane var. Elimde Juliet ve Delight renkleri. Aslında renkleri gerçekten çok güzel ama ben bu Zip It'lerin yapısından hiç hoşlanmadım. Özellikle bu Delight'ın rengine bayıldım. Tam benlik. Yalnız o kadar kurutuyorlar ki tamam likit mat ruj kurutur da bunlar ekstra ekstra kurutuyor. Kullanacağımı zannetmiyorum ya. O yüzden ikisini de elimden çıkartıyorum. Evet. Görüşürüz. Çok kurutan likit mat ruj demişken <laughs> Like'ın eski bir koleksiyonu Golden Age koleksiyonundan çıkan bu çok açık renkli. Zaten rengi de bana çok fazla uymayan likit mat ruju vardı. Koleksiyon ürünü olduğu için satışta da değil. Bu da gidiyor. L'Oreal'in Le Chocolat serisinden 862 numara Voluptuous Choco. Bunu gerçekten çok severek kullanıyorum. Ha, şahane böyle gördüğüm en iyi likit mat ruj değil ama gayet başarılı. Bu kalmaya devam ediyor. Huda Beauty'nin mini bir likit mat ruju var. Bende Heartbreaker isimli çok güzel bir kırmızı. Bu da kalmaya devam ediyor. MAC'in likit mat rujlarından iki tane var. Bunlar da aslında çok eskiler. Espresso ve Topped with Brandy rengi. Çok fazla kullanmıyorum evet ama gene de koleksiyonumdan da çıkaramıyorum. Yapıları gerçekten çok güzel. Ve Bullet rujlarla devam ediyoruz. Bullet rujlarla devam ederken bir de neyi unutmuşum? Clinique'in Black Honey'sini. Bu da gene kategoriler dışı ve tabii ki kalmaya devam ediyor. Bunu elimden çıkarsam herhalde beni döverler. <laughs> Revolution bir Watsons alışverişimde şöyle bir kalem ruj hediye etti. Velvet Kiss Lip Crayon isimli seriden. Böyle aslında çok güzel görünüyor. Çok da heyecanlı bir şekilde beklemiştim. Aa ne güzel hediye demiştim. Fakat rengi bana hiç olmadı. İnanılmaz açık geldi. Yapısı da çok çok güzel değil açıkçası. O yüzden bu da koleksiyonumdan gidiyor. Golden Rose'un iki tane kalem ruju var. Bunlar 18 ve 21 numara. Bunları da ben gene Yebim'den A101'den almıştım. A101'den almıştım. Ama bunlar kalıcı koleksiyonda da var diye biliyorum. Gerçekten o kadar güzeller ki hiç bu kadar iyi olmalarını beklemiyordum. Sırf video çekmek için almıştım. İkisine de bayıldım. Kesinlikle kalıyorlar. Gene aynı şekilde bunları da bu sefer bunları BİM'den aldım galiba. Smart Lips isimli kalem rujları var. Gene Golden Rose'un. Yalnız bunlar öbürleri gibi mat yapıda değiller. Daha yumuşaklar. Dolayısıyla hiç sabitlenmiyorlar. Çok fazla bulaşıyorlar. Ve açıkçası elimde bu renklerden çok fazla var. Yani bunlar da kötü değiller aslında. Renkleri de çok güzel ama koleksiyonumdan çıkarıyorum. Beaulis'in Keep It serisinden Interview rengi. Bunu da gene yakın zamanda beraber denedik. Öyle çok ayıla bayıla kullandığım bir yapısı yok. Fakat çok kötü de değil. Renk çok güzel. Sırf rengi için elimde kalmaya devam ediyor. Bir de gene unutmuşum. Opsi.
Tarte'ın Maracuja Lips isimli böyle bir balm gibi bir şey vardı. Bu da kalıyor. Henüz denemedik zaten. Bir de Flormar'ın Deluxe Cashmere serisinden Natural Rosewood isimli beklediğimden çok daha turuncu olan ama yapısına bayıldığım bir ruj var. Bu da gene benimle kalmaya devam ediyor. Şöyle bazı minik rujlarım var. Çok seviyorum. MAC'in Mare ve Please Me renkleriyle Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk'u. Üç de minicikler ve kesinlikle koleksiyonumda kalmaya devam ediyorlar. Revlon'un çok eski serisinden çıkan 003 numaralı bir ruju var elimde. Sahip olduğumu bile unutmuşum. Yalnız gerçekten çok güzelmiş ama kışın kullanmaya uygun. Bu kesinlikle kalmaya devam ediyor. Bir tane likit mat ruj unutmuşum. Estee Lauder'ın Quiet Riot isimli bu pembe ve gerçekten çok eski likit mat ruju. Geçenlerde denedim. Yapısında herhangi bir bozulma yok. O yüzden koleksiyonda kalmaya devam ediyor ve bu renk bir başka rujum da yok. O yüzden gönül rahatlığıyla sepetime koyuyorum. Liked'ın bu ince mat rujlarından Pinky Mauve rengi. Ben aslında bunun rengini çok sevmiştim. Yapısı da yani çok iyi değil ama çok çok kötü de değildi. Biraz kuru bir yapısı var. Yalnız satışta değil bildiğim kadarıyla. Aynı zamanda buna benzer renkler elimde de var. Herhalde onları kullanmayı tercih ederim diye düşünerek bunu elimden çıkarıyorum. MAC'in Retro isimli bir ruju var. Gerçekten rengi çok çok güzel. Böyle tam günlük kullanım kahverengisi. Hani öyle bir kahverengi vardır ya. Günlük kullanım kahverengisi. Bu tam olarak o renk. Yalnız çok kötü kokuyor. Bu ruj eskimiş. Evet, bunu dudaklarıma sürecek değilim. Çok üzülerek koleksiyonumdan çıkarıyorum. Güle güle. Çöpe gidiyor hatta direkt. Gene çok eski bir ruj. Kat Von D'nin Lolita isimli ruju en popüler rujlarından bir tanesiydi. Çok az kaldı. Bu da çok eski ama yapısında bir bozulma sezinlemedim. Bu kalmaya devam ediyor. MAC'in Siyah isimli ruju. Bütün rujları koklamaya başladım Retro'nun kokusundan sonra. Tek MAC kırmızı rujum tabii ki kalmaya devam ediyor. Ama tek kırmızı rujum değil. Nars'ın gene ünlü kırmızı ruju Rita'nın mini var bende. Mini boyu. Derseniz ki mini boylarını bitirebiliyor musun? Hayır, onları da bitiremiyorum. Yalnız şu kırmızının şahaneliğine bakar mısınız? Gerçekten popüler olduğu kadar var ya bazı şeyler. Bu da kesinlikle kalıyor. Liked'ın Pinky Rose isimli mat ruju. Bunu galiba henüz denemedim. O rengi hiç fena gözükmüyor. Böyle soğuk alt tonlu bir ruj. Bunu beraber deneriz. Koleksiyonumda kalmaya devam ediyor. Yapısı da hiç fena gözükmüyor. Beaulis rujlarından daha güzel swatchlandığını söyleyebilirim. Gelelim konusu açılmışken Beaulis'in Statement Nude isimli çok ünlü rujuna. Bunun rengini ben çok beğendiysem de yapısından hiç hoşlanmadım ve kesinlikle elimden çıkarıyorum. Gerçekten çok kalın yapılı, hiç kullanmayı seveceğim bir ürün değil. Revolution'ın Chauffeur isimli ruju kalmaya devam ediyor. Natasha Denona'nın I Need a Nude serisinden Athena isimli çok eski, yapısı tövbeler tövbesi bozulmuş bir rujum var. Ama kalmaya devam ediyor çünkü çok pahalı. Urban Decay'in Comfort Matte isimli gerçekten çok başarılı ruj serisinden Bad Blood isimli Bordo ruj, bu da kalmaya devam ediyor. Beaulis'in bir de Kiss It serisinden Soft Kiss isimli olan ruj var. Bu da galiba çok popüler bir ruj. Bunun da rengi gerçekten çok güzel ama bunun yapısı da diğeri gibi. Çok fazla yumuşak. Yani sabitlenmiyorlar, pütür pütür duruyorlar. Gerçekten bunu da hiç beğenmedim. Maalesef bunu da henüz hiç kullanmadan, doğru düzgün kullanmadan koleksiyonumdan çıkarıyorum. Essence'ın bir koleksiyonundan çıkan bu Not Sorry isimli çılgın disco ruj gerçekten bana hiç yakışmadı. Bakmalara doyamıyorum ama koleksiyonumdan gidiyor. Bir video için Beauty Girl'ün bu rujlarından aldım. Sweet Dream bendeki rengi. Gerçekten hiç beklemediğim kadar iyi. Yani gene zaten beraber deneriz ama şimdilik koleksiyonumda kalmaya devam ediyor. Too Faced'in gene çok eski Nip Slip isimli böyle ölü dudak izlenimi veren ruju. Böyle çok fazla rengim olmadığı için elimde kalmaya devam ediyor. Kaldı ki yapısı da gerçekten şahane. Rimmel London'ın sürekli böyle deneyeceğim, deneyeceğim dediğim bir türlü beraber deneyemediğimiz 800 Salty isimli ruju. Ben bunu Black Honey'e muadil olabilir mi diye almıştım ama hiç alakası yok. Çünkü acayip pigmentli. Bu bayağı bildiğiniz ruj yani. Gördüğünüz gibi şahane bir bordo ama yapısı birazcık oynak. Çok çabuk sabitlenmiyor. Dikkatli sürmek gerekiyor. Gene beraber denerken bahsederiz. Bir de son zamanlarda aldığım ve bayıldığım Technic'in Satin, Saten ya da neyse o serisinden Creme de Chine, Creme de Chine, Creme de Chine isimli şahane renkli bu ruju kesinlikle kalmaya devam ediyor. Bu seriye bir bakın derim. Ve en son aldığım, daha doğrusu arkadaşımın bana yurt dışından getirdiği ruj, Milani'nin iki tane ruju. Bunlar Türkiye'de satılmıyorlar ama dünyada inanılmaz popülerler. En iyi rujlar arasında falan sayılıyorlar. Ben de iki rengini aldım. Bunlardan bir tanesi Peony, bir tanesi de Tease. Gerçekten çok güzeller yani. Bu kadar güzel olacaklarını hakikaten beklemiyordum. Paketlemeden rujun yapısına her şey şahane. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Eğer imkanınız olursa bu rujlara bir bakın derim, hani yurt dışından ne alayım diye düşünüyorsanız. Bunlar da tabii ki koleksiyonumda kalmaya devam ediyorlar. Ve sonuç olarak 15 tane dudak ürününü koleksiyonumdan çıkarttım. Yani çok çok iyi demiyorum. Yüzdeye vurduğum zaman çok iyi bir yüzde olmadı. Gene elimde çok fazla ürün kaldı. Ama gene de hiç fena değil bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.